Orbital yayınları AYT Kimya Soru Bankası S testi. Kısmi basınçlar türünden denge sabiti test 3 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda kapalı sabit hacimli bir kapta tepkimesi dengededir. Sistem dengedeyken N2O3 ve O2 gazlarının kısmi basınçları 0.4 ATM olduğuna göre dengedeki N2O5 gazının kısmi basıncı nedir? Reaksiyonumu bir şuraya yazayım. Hepsi gaz bazında maddelerimin N2O3 artı O2. Bana denge anındaki değerler verilmiş. 0.4'e er ATM N2O3 0.4 oksijen 0.4 ama N2O5'in dengedeki kısmi basıncı bilinmiyor. Denge sabiti de verilmiş. Arkadaşlar kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti ürünlerdeki gazların kısmi basınçları böyle girenlerdeki gazların kısmi basıncından hesaplanır. Aynen KC'de olduğu gibi yani değişen hiçbir şey yok. Yine kas sayıları üst olarak etki ettireceğiz. 0.8 eşittir. E, 0.4 çarpı 0.4 bölü x olur. Buradan da x eşittir 0.4 0.4 0.8. Gitti gitti 2 kaldı. Buradan 0.2 atm'dir denge anındaki kısmi basıncı. İkinci sorumuzda tepkimesi sabit hacimli bir kaba basınçları sırasıyla 0.8 atm ve 0.6 atm olan karbon ve oksijen gazları konularak başlatılıyor. Tepkimemiz şu şekilde 2 karbon monoksit, oksijen, iki karbondioksit. Bunu da aynı şekilde yani başlangıç harcanan denge anı değerlerini yazmamız lazım. 0.8 atm karbon monoksit, 0.6 atm'de oksijen konularak reaksiyon başlatılmış. Bir süre sonra sabit sıcaklıkta denge kurulunda karbon monoksitin kısmi basıncı 0.4 atm oluyor. Karbon monoksit 0.4 olduğuna göre demek ki 0.4 atm'lik kısmı harcanmış. O zaman buradan 0.3 atm harcanır pardon 02 ATM harcanır. Denge anında 04 ATM kalır. O zaman buradan da 04 ATM oluşur. Denge anında 04 ATM kalır. Yargılarından hangileri doğrudur? O zaman KPS'ini hesaplayalım. 0,4'ün karesi bölü 0,4 çarpı 0,4'ün karesinden 10 bölü 4'ten kısmi basınçlar türünden denge sabitimiz 2,5'tür arkadaşlar. Denge durumunda kapta toplam gaz basıncı P toplam eşittir. Kap içerisinde bulunan gazların kısmi basınçları toplamına eşit olur P toplam. Buradan 1.2 atm yapar toplam basınç ifade doğrudur. Dengedeki karbon monoksit ve karbondioksit gazların mol sayıları eşittir. Kısmi basınçlar eşitse mol sayıları da eşittir arkadaşlar. Çünkü kısmi basınç eşittir. Toplam basınç çarpı gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısıdır. Şu değerler zaten aynı olacağı için tüm gazlar için mol sayıları aynı olan gazların kısmi basınçları daha aynı olur. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü sorumuzda 0,8 mol karbondioksit gazı 1 litrelik kaba konuluyor. 0,2 mol oksijen oluşunda sistem dengeye ulaşıyor. Hemen yazalım. 2 karbondioksit, 2 karbon monoksit ve oksijen oluşuyor. Başlangıç harcanan denge. Denge anda kaptaki toplam basınç 2,5 atm olduğuna göre kısmi basınçlar türünden denge sabiti nedir? Başlangıçta 0,8 mol koymuşuz. Şunlardan hiç yok. 0,2 mol oksijen denge anında var. Demek ki oluşan oksijen 0,2 mol, oluşan karbondioksit 0,4, denge anında 0,4. Harcanan karbonmonoksit, harcanan karbondioksit 0,4, oluşan denge anındaki karbondioksit 0,4. Şimdi denge anındaki maddelerin mol sayılarını biliyoruz, toplam basıncı biliyoruz. O zaman bunların kısmi basınçlarını hesaplayabiliriz denge anında? Basınçlarını hesaplayalım denge anındaki basınçlarını. Karbondioksitin kısmi basıncı eşittir toplam basınç çarpı karbondioksitin mol sayısı bölü toplam mol sayısından hesaplanır arkadaşlar. 0.4 0.4 0.2 daha toplam mol sayısı 1 moldür. Buradan 2.5 çarpı 0.4 100 iki virgül kaydırınca bir yapar mı? Bir yapar arkadaşlar. Bu mol sayısı aynı olan kısmı basınca da aynıdır. Mol sayısı yarıya düştüğüne göre kısmı da yarıya düşer. Buradan bir atm yapar. İşlem hatası yapmadı. buradan da kp değeri eşittir. 0.5 çarpı birin karesi bölü birin karesinden arkadaşlar. Kısmi basınçlar türünden denge sabitimiz 0.5'tir. Dördüncü soruda sabit hacimli bir kapta bulunan N2O4 gazı sabit sıcaklıkla tepkimesine göre dengeye ulaşıyor. N2O4 gazı 2NO2 şeklinde dengeye ulaşıyor. Bu tepkimede yer alan gazların kısmi basıçlarının zamanla değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre KP değerinedir. nedir? Başlangıçta N2O4'ten 1.8 atm almışız. Buradan hiç yok. Ee, harcanan miktar ve denge anı miktarına baktığımızda e, denge anında buradan 1.2 oluşmuş. O zaman oluşan da 1.2'dir. Buradan harcanan 0.6'dır. Oluşan da 1.2'dir. Buradan da Kp değeri eşittir. 1.2'nin karesi bölü 1.2'den Kp değerimiz 1.2 atm yapar. Beşinci sorumuzda basıncı 1.2 atm olan xe 3 gazı 11.2 litrelik sabit hacimli bir kapta 270 santigrat derecede denklemine göre dengeye geldiğinde kapta toplam 0.5 mol gaz bulmaktadır. Buna göre Tepkimesinin kısmi basınç türünden denge sabiti nedir? Bakalım. XY3, XY artı Y2'ye dönüşüyor. Basıncı başlangıç itibariyle 1.2 atm olan gaz konuluyor. Kabın içerisine bunların belli değil. Harcanan ve denge anı değerlerine baktığımız zaman kapta 0.5 mol gaz bulunuyor. Hmm. Evet. Evet. O zaman bir şu 1.2 ATM'yi sıcaklık ve hacim değeri verildiği için mole çevirelim arkadaşlar. Ki harcanan miktara x deyip oradan bulmamız lazım muhakkak. Tamam param varsa ne rahat uygulamasına geçiyorum o zaman. Ee, 1.2 ATM'lik xy 3 gazı ee, 11.2 litrelik kap içerisinde kaç moldür? 22.4 bölü 273 çarpı 273 santigrat derece 546 kelvin. Gitti gitti 2 kaldı. Buradan da mol sayısı 1.2 bölü 4'ten 0.3 mol yapar. Demek ki Başlangıçta 0,3 mol var. Hiç yok, hiç yok. Denge anında ise toplam O zaman x kadar ayrışırsa x kadar x kadar oluşur diyeceğiz. 0,3 eksi x, x, x. Bunların hepsinin toplamı 5'e ee, e eşitmiş. Artı x, artı x eşittir. 0,5 molmüş. Şunlar gitti. Buradan da x eşittir. 0,2 mol çıktı. X yerine 0,2 mol yazarsak denge anda 0,1, denge anda 0,2, denge anda 0,2 mol olarak bulunuyor bunlar arkadaşlar. KP'yi soruyor. O zaman köpek kaçırtan uygulayalım. KC'yi bulalım. 11.2 litrelik kabımız var. KC'yi bulup oraya yazabiliriz. Ya da ya da kab 1.2 litre sabit hacimli. Sıcaklık değişmiyor. Bunların hepsini e, kısmı kısmi basınca çevirebiliriz. Hangisi kolayımıza gelirse. Ben köpek kaçırtan uygulayayım arkadaşlar. E, buradan da KC'yi şu anda hesaplıyorum. 0.2 bölü 11.2 çarpı 0.2 bölü 11.2. Kabın hacmi önemli çünkü bu 11.2'ye bölmem gerekiyor. 0.1 bölü 11.2. 11.2'lerin bir tanesi gitti. E, şu gitti burada 2 kaldı. Buradan da kc değerimiz arkadaşlar 0.4 bölü 11.2 çıktı. Şimdi köpek kaçırtan formülüne geçiyorum. kp eşittir 0.4 bölü 11.2 çarpı e, 22.4 bölü 273 r değeri çarpı e, sıcaklık değerimiz 546 üzeri delta n. Delta n de ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı 2 eksi 1. Şurada 2 kaldı arkadaşlar. 2 eksi 1 1 yapıyor zaten. Şu gitti burada 2 iki kaldı. İkiler de birbirini götürdü. Kp eşittir. 0.4 çıkar. Evet. Cema tamamen gördüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani 270 ile 546'yı sadece de şu 2 yukarıda kalır. 2 çarpı 2 4 yapar. 4 çarpı 0.4 olur. 4 çarpı 0.4 da 1.6 olur. Tekrar düzenlemeyeceğim arkadaşlar. C şıkkı doğru cevabımız olur. Altıncı soruda sabit hacimli bir kaba birer mol klor ve H2O gazları konup sabit sıcakta dengesi kurulduğunda 2CD2 2H2O 4HCl O2 Toplam basınç 5.5 atm, klorun kısmi basıncı 1.5 atm olarak ölçülüyor. Şimdi başlangıçta şunlardan birer mol kap içerisinde var. Konulup sabit sıcakta dengesi kurulduğunda toplam basınç 5,5 klorun kısmı basıncı 1,5 olarak ölçülüyor. O zaman şöyle bir yapsak bakalım yani bir işlem yapsak. Klorun kısmı basıncı 1,5 olduğuna göre kısmi basınç eşittir. Toplam basınç çarpı klorun mol sayısı bölü toplam mol sayısı işlemimiz var burada. Ee, buradan da e, klorun mol sayısı da toplam mol sayısı oranı 1,5 bölü 5,5 yapar. Klorun mol sayısı bölü toplam mol sayısı oranı 3 bölü 5'e böldüğümde 11 yapar. 3 bölü 11 şeklinde çıktı. Burada klorun mol sayısı da toplam mol sayısı oranı. Harcanan değerimi bilmiyorum. Harcanan değerimi o zaman eksi 2x kadar diyeyim kas sayılardan. Ee, işlemim kolay olsun diye. Buradan da eksi 2x kadar harcanırken 4x kadar ve x kadar oluşur. Denge anındaki değerim 1-2x kadar, 1-2x kadar 4x kadar ve x kadar vardır. Bakın klorun denge anındaki mol sayısını biliyorum. Ve toplam mol sayısını da biliyorum. En toplam. En toplam da 1-2x artı 1-2x artı 4x artı x şeklindedir. Şu artı 4x ile şunlar birbirini götürdüğünde en toplam 2 artı x yapar. Şimdi buradaki eşitlikte yerine yazacağım onu. 2 artı x'i buraya yazdık. Klorun mol sayısı da 1-2x'de onu da buraya yazdık. 6 artı 3x eşittir. 11 eksi 22x yapar. 25x eşittir. 5 yapar. x eşittir. 1 bölü 5'ten 0.2 mol olarak bulunur. Kaç mol oksijen gazı vardı diyor. Cevabımız 0.2 olur. 7. soruda yukarıdaki denge tepkimelerin hangilerinde derişimlere bağlı denge sabiti Kc ile kısmi basınçlara bağlı denge sabiti Kp arasında Kp Kc ilişkisi vardır. Hemen formülümüzü hatırlatalım. Köpek kaçırtan formülü Kp eşittir Kc çarpı Rt üzeri delta n. Kp ile Kc'nin birbirine eşit olabilmesi için arkadaşlar delta n değerinin sıfır olması gerekiyor. Delta n de ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı gaz fazındaki maddeler için. 3 mol 3 mol doğrudur. katı olduğu için 1 mol. Katı olduğu için olmaz. 1 eksi sıfırdan 1 çıkar. Burası 2 mol. Burası 2 mol. Doğrudur. Doğru cevabımız değişik olur. 8. sorumuzda 1 litrelik bir kapta 2 mol CO, Br, 2 gazı sabit sıcaklıkta tepkimesine göre ayrışıyor. Sabit sıcaklıkta sistem dengeye ulaştığında karbon monoksit gazının mol kesesi 0,2'dir. Yargılarından hangileri doğrudur? COBr2 karbonmonoksit artı brom şeklinde ayrıştı. Başlangıçta 2 mol buradan var. Buradan hiç yok. Şurada mol kesrini 0.2 vermiş. O zaman harcanan miktarı bilmiyorum. Eksi x kadar harcanırsa artı x kadar artı x kadar oluşur. Denge anında 2 eksi x kadar x kadar x kadar vardır. Mol kesri. E, gazın mol sayısının toplam mol sayısına oranı demek arkadaşlar. Şu COX ile gösteriliyor. 02. O zaman karbon monoksitin mol sayısı X. Toplam mol sayısını bulalım şuraya. E, şuraya. Toplam mol sayısı eşittir 2X artı X e, artı X dediğimde 2 artı X yapar. 2 artı X. Bu da 2 bölü 10 eşitmiş. Buradan da 2X 10X 10X eşittir. 4 artı 2 x 8 x eşittir 4 x eşittir 0.5 mol çıkar. 0.5 mol brom gazı bulunur ifadesi doğrudur. Kısmi basıncı kısmi basıncı Kp'si 0.25 olarak verilmiş. Bunlar ise mol sayıları. Mol sayılarını yazalım o zaman. Şuradan 0.5 mol var. Şuradan 0.5 mol var. Şuradan da 1.5 mol var. Denge anındaki mol sayıları. Mol sayılarıyla kısmi basınçlar arasında Orantı vardı. Dolayısıyla 0.5 mol olanın kısmi basıncına P dersem, şunun da kısmi basıncı P olur, bunun da kısmi basıncı 3P olur. Daha sonra bunları dengede yerine yazarsam arkadaşlar, çünkü KP olarak vermiş bana, KP 0.25 eşittir P çarpı P bölü 3P şeklinde yazılır. P'ler birbirini götürür, buradan da P eşittir 0.75 çıkar. Yani karbon monoksitin kısmi basıncı 0.75'tir. Neyi soruyor bize? COBR2'nin kısmi basıncını soruyor. Şunun. 3 çarpı 0.75 olacak. O da e, 1.5 yapmaz. Yanlıştır. Yani 3 çarpı 0.75 3.75 yapar. Toplam gaz basıncı toplam gaz basıncı ise arkadaşlar 3P P ve P'den 5P yapacak toplam gaz basıncı. 5P yapacak yani 5 çarpı 0.75 diyeceğiz. 5 çarpı 0.75'te 3.75 yapar. 1.5 evet 3.75 yapar. Bu doğrudur. 9. sorumda tepkimesi 0 santigrat derece sıcaklıkta bir kapta dengededir. Tepkimenin ileri hızı ile geri hızı sabit değerleri verilmiş buna göre. Kc'yi bulabiliyorum arkadaşlar. Çünkü Kc benim. K ileri bölü. K geridir. E, 2 bölü 20'den Kc değerim 0.1 çıkar. Buna göre tepkimenin kısmi basınçlar cinsinden denge sabit. Kp eşittir e, ee, kc çarpı rt üzeri 22.4 bölü 273 RT değerimiz çünkü 273 santigrat derece onun için bu sayıyı kullandık delta n de ürünlerin kas sayıları, eksi girenlerin kas bulunacak orası da 1 yaptı buradan da kp eşittir 2.24 yapar arkadaşlar 10. sorumuzda aşağıdaki tepkimelerden hangisinde derişimler cinsinden denge sabiti KC ile kısmi başlıklar cinsinden denge sabiti KP arasında KP, KC, RT üzeri 3 ilişkisi vardır. Bu şu demek arkadaşlar. KP eşittir KC çarpı RT üzeri eksi 3 demek. Yani delta N değerimiz eksi 3'müş. Ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı olduğuna göre e, girenlerin katsayısı ürünlerin katsayısından 3 daha fazla olacak. Olmaz. E, katıları almıyorduk. Olmaz. 1, 1, 1, 1, 0 oldu bu. 3 bölü 2 katıları almıyorduk olmaz. 2, e, 5 gördüğünüz gibi 2 eksi 5'ten 3 çıkar. Dolayısıyla 3 oldu. E, eksi 3 oldu yani 2 eksi 5'ten eksi 3 çıkar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 11. soruda 273 santigrat derecede 22.4 litre hacimli bir kapta 2 mol pc ile 5 gazı tepkimesine göre ayrışıyor. PCL5 gazının molde %20 sayesinde sistem dengeye ulaşıyor. PCL5, PCL3 artı Cl2'ye dönüşüyor. Başlangıçta 2 mol aldık. Bunlardan hiç yok. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Harcanan miktar ve denge anı miktarı. PCL5'in %20'si, 2'nin %20'si, 2'nin %20'si 0.4 yapar. Buradan 0.4 ayrışınca buradan 0.4 buradan 0.4 oluşur. Dengede 1.6 0.4 0.4 denge anındaki mol sayılarıdır arkadaşlar. Tamam ulaşıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dengede 0.4 mol klor gazı vardır ifadesi doğrudur. PCl5'in kısmi basıncı bakarız. Kısmi basınçlar türünden denge sabiti Kp bakarız. O zaman geçelim arkadaşlar. Kabımızın hacmi biliniyor. Onun için Kp eşit şey yapabiliriz yani kabın hacmi bilindiği için Bunları 22.4'e bölerek Kc değerini bulup daha sonra sıcaklıkla da bilindiği için Kp Kc çarpı Rt üzeri deltenden Kp'yi hesaplayabiliriz. Evet. Şurada kısmi basınçla sorulmuş 3.2 diye. Ya da arkadaşlar kabımızın hacmi ve sıcaklığı bilindiği için her bir gazın ayrı ayrı kısmi basıncını hesaplayabiliriz. Oradan da Kp'yi bulabiliriz. O zaman her bir gazın kısmi basıncını hesaplayalım. Çünkü ikinci öncülde ne yapıyor bize? Kısmi basınç soruluyor. Biz de onunla başlayalım. Bunu bulduğumuz zaman da dörtte biri PCL3 olacak arkadaşlar kısmi basınç olarak. Çünkü mol sayısıyla kısmi basınç arasında doğru orantı var. O zaman PCL5'in kısmi basıncını arıyorum ben şu anda. Çarpı. Ee, kabın hacmi 22.4 PCL5'in mol sayısı 1.6 22.4 bölü 273 çarpı 546 ifadesinden şurada 2 geldi. 22.4'ler gitti. Ee, PCL5'in kısmi basıncı buradan arkadaşlar 3.2 çıkar. Basıncı bunun 3.2 ise mol sayısı ile basınç arasında doğru orantı olduğu için arkadaşlar bu da dörtte 1 olacak. 0.8'e 0.8 olur bunların kısmi basınçları da. Oradan da Kp'ye geçiş yapalım. 0.8 çarpı 0.8 bölü 3.2 diyeceğiz. Gitti gitti burada 4 kaldı. Buradan da 0.2 çıkar Kp değerimizde. Dediğim gibi isterseniz de köpek kaçırtan formülünden yapıp en sonunda PCL5'in de kısmi basıncını şu şekilde yine hesaplamanız gerekiyor yalnız. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 12. sorumuzda sabit hacimli bir kapta 4 atm basınç yapan xy gazı sabit sıcaklık tepkimesine göre ayrışıyor. 2 xy gazı eşittir. x2 artı y2. Kp'si bize verilmiş. Başlangıçta 4 atm basınç yapıyormuş gazımız. Şunlardan hiç yok. Buna göre denge kurulduğunda x2 gazının mol kesri nedir? Evet bakalım o zaman denge anlı bir kısmı basınçları hesaplayalım arkadaşlar. Harcanan değerimiz belli değil ama kp'miz belli. O zaman eksi 2x kadar harcanırsa x kadar x kadar oluşur. Denge anında 4 eksi 2x kadar x kadar x kadar vardır. Bunları denge sabitinde yerine yazarsam o 4 0,04 4 bölü 100 4 bölü 100 eşittir x çarpı x bölü 4 eksi 2x in karesi katsayısı 2 olduğu için her iki tarafın karekökünü alırsam 2 bölü 10 eşittir x bölü 4 eksi 2x yapar. Buradan da 10x eşittir 8 eksi 4x 14x eşittir 8 x eşittir 8 bölü 14 yapar arkadaşlar. x yerine 8 bölü 14 yazacağız. 8 bölü 14 yazacağız. Burada 2 çarpı 8 bölü 14 16 bölü 14 yapar. 4 eksi 16 bölü 14 yapar. Bunlar kısmi basınçları fakat param varsa, param varsa ne rahat formülünde mol sayısıyla kısmi basınç arasında doğru orantı olduğu için bunları mol sayısı gibi kabul edebiliriz çünkü burada mol kesri bize zaten kesir soruluyor. X2'nin mol kesri eşittir. X2'nin basıncı bölü toplam basınç dersek de yine aynı sonucu buluruz. O da 4 eksi 16 bölü 14 artı 8 bölü 14 artı 8 bölü 14 şeklinde yazacağız. Şu 16 bölü 14 yapıyor şu ikisinin toplamı. Bunlar birbirini götürüyor. 8 bölü 14 bölü 4'ten 8 bölü 14 çarpı 4'ten 2 bölü 14 o da 1 bölü 7 yapar arkadaşlar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.